Malum kış mevsimindeyiz ve grip ve soğuk algınlığı vakaları da arttı. Her grip olduğumuzda ilaç alıyoruz ama aslında çok da ilaçlı tedavi doktorlar gerek görmediği sürece daha basit şekilde atlatmanın yolları mümkün. Peki bu nasıl oluyor? 24 ekibi araştırdı, izliyoruz.
Havalar soğudu, sert rüzgarlar esiyor. Artık hemen hemen herkes griple, soğuk algınlığıyla mücadele ediyor. Ancak her hastalıkta ilaca başvurmamak gerekiyor. Şimdi yanımızda Fitoterapi Merkezi Müdürü Profesör Doktor Murat Kartal var. İlaç dışında nelerle soğuk algınlığından korunabiliriz?
Evet.
Gribe karşı nasıl önlemler alabiliriz? Bunların cevabını hocam sizden rica edeceğiz.
Tabii şimdi mikroorganizmaların artması, soğuk artması insanların bağışıklık sistemini düşürüyor. Bu nedenle Anadolu toprakları aslında çok zengin. Bir defa biz Anadolu topraklarında ya da kültürümüzde bu soğuk algınlığı, grip ya da bağışıklık sistemini güçlendirmenin yolunu biliyoruz. Ve topraklarımız o kadar zengin ki kendi bitkilerimizi, kendi meyvelerimizi bu amaçla çok güzel kullanabiliriz. Bu amaçla neleri kullanabiliriz mesela? Bizim Anadolu'da Toroslar'da yetişen dağ çaylarımız var mesela, sideritis dediğimiz dağ çaylarımız. Bu dağ çaylarını demleyebiliriz, içebiliriz. İçerisindeki bileşikler bizim bağışıklık sistemimizi güçlendirir, soğuk algınlığına karşı bizi güçlendirir. Zaten Anadolu'da bu yapılır. Yine kekiğimiz, zahterimiz var. Zahter ve kekiği bu dönemde çok tüketmek gerekiyor. Çünkü kekik olsun, zahter olsun bunlar hep aynı özellikle bitkiler. Bizim hem öksürükte bir defa bizim rahatlamamızı sağlar, bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Dolayısıyla kekiği çok kullanmamız gerekir bu dönemde. Bir çay yapabiliriz. Bu çayın içine neler koyabiliriz? İşte dağ çayını koyabiliriz, kekiği koyabiliriz, papatyayı koyabiliriz. Eğer bir boğazda bir enflamasyon varsa, bir öksürük varsa o zaman burada hatmi çiçeklerini kullanabiliriz bu amaçla. İçerisine limon koyabiliriz ve balla karıştırabiliriz. Mesela çok güzel balımız var bizim. Çam balımız. Dünyanın %90 çam balı Türkiye'de. Ama bunun kıymetini bilmiyoruz. Çam balı inanılmaz özellikle bir balımız. Bu balımızı kullanabiliriz, tüketebiliriz. Dolayısıyla çok önemli. Yine kuşburnu. Mesela kuşburnunu Anadolu'da marmelatını yaparlar Eylül-Ekim aylarında. Dolayısıyla kışın onu güçlendirmek için çocuklara ekmeğin üzerine sürülüp kullanılabilir. Yine sarımsak soğan. O kadar önemli ki sarımsak soğanı tüketmek. Bu dönemde bol bol tüketmek lazım. İşte Anadolu'da sarımsaktan, soğandan yemekler yaparlar yine kış döneminde.
Mesela Avrupa'da çocuklar kış döneminde sarımsak kapsülleri tüketirler ki soğuk algınlığını kolayca atlatsınlar diye. Dolayısıyla
Zaten sarımsak ve soğan içinde doğal antibiyotik terimi kullanılıyor.
kesinlikle bu dönemde biz çocuklarımıza, kendimize bol miktarda sarımsak, soğan, kür dediğimiz bunları bol bol tüketmemiz gerekiyor. Yine keçi boynuzu, mesela keçi boynuzun pekmezini, yine üzüm pekmezimizi, dut pekmezimizi kullanmamız gerekiyor. Bunlarla vücudumuzun enerjisini artırmamız gerekiyor bu dönemde. Dolayısıyla Anadolu'nun bu bitkilerini kullanarak kışı kolaylıkla geçirebiliriz. Kendimize karışımlar yapabiliriz. Mesela bizim bir kış çayımız var. Papatya, nane içerisinde hatmi çiçekleri var. Ihlamur var. Yine ıhlamur çok kış döneminde tüketilmesi gereken bir bitkidir. Çünkü müsilajı vardır. O müsilaj boğazımızı rahatlatır. Kokusuyla bizi rahatlatır, sakinleştirir. Yine Anadolu'da en önemli içecek salep. Salepi tüketmeyi kesinlikle devam etmemiz gerekiyor. Bu bizim Anadolu'nun kültürünün içerisinde bulunan bileşikler, beta-glukan dediğimiz bağışıklık sistemini güçlendiren bileşiklerdir salep içerisindeki. Tabii ki gerçek salebe ulaşmak biraz zor ama günümüzde satılan salepler içerisinde de var doğru ürünler diyelim. Bunları sütle yine karıştırarak, salepimizi hazırlayarak hem boğazımızı rahatlatıp hem kendimizi rahatlatıp hem de kışa güçlü zinde girmek mümkün.
Peki son olarak kışı zorlu geçiren çocuklar için ebeveynler neler hazırlayabilir, neler yapabilirler? Çocuklar biraz daha seçici oluyor bu tür maddeleri tüketirken.
Evet, yani şunu yapabilirler bir defa kış döneminde özellikle nefesleri açılsın diye nane yağı ve ökaliptüs yağını karıştırıp kullanabilirler. Tabii bunu bir baz yağı içerisinde karıştırmak lazım nefeslerini açmak için. Bir nefes açıcı bir aromaterapi uygulayabilirler. Bunu birkaç damla yakalarında damlatıp bunu yapabilirler. Veya işte az önce söylediğim gibi keçi boynuzu pekmezini kullanabilirler. Kuşburnu marmelatını kullanabilirler. Onlara papatyadan, ıhlamurdan çaylar hazırlayıp demleyip içirebilirler. Dolayısıyla bu çocukların bu şekilde çayları tüketmesi ve sarımsak ve soğanla ilgili tabii belki kullanmaları zor olabilir ama onlardan yemekler yapıp tüketmelerini sağlayabilirler. Bu şekilde çocuklarına bakım sağlamaları mümkün.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz hocam. Hocamdan kışı ilaçsız nasıl sağlıklı, nasıl daha dirençli geçirebiliriz bunları öğrendik. Sözü tekrar size stüdyoya bırakıyoruz.